Herkese merhaba. Mübtedi Mustafa YouTube kanalında sizlerle beraberim. Malum bugün Arefe günü, bayramın son günü. Bu nedenle de bayrama girmeden evvel hem siz sevgili takipçilerim, dostlarım, arkadaşlarımın Kurban Bayramı'nı en kalbi duygularımla kutlamak hem de videonun da başladığından da anlayacağınız üzere herkes kendi kalbinin ekmeğini yer başlığı altında size bunu anlatmak istedim sevgili dostlarım. Yarın bayram. Kimisi öncesinde tatile çıktı, kimisi kurbanını yurt dışına ya da yurt içinde bir yere bağışladı. Kimisi kurbanını bizzat kesimhanelerde kesecek ve fakire, konu komşuya dağıtacak, sevdikleriyle, ailesiyle birlikte yiyecek. Nihayetinde bir bayram tatiline giriyoruz. Şimdiden de tekrar söylüyorum, bayramınız mübarek olsun. Şimdi herkes kendi kalbinin ekmeğini yer demek ne demek? Amerika'da bir üniversite öğrencisi ailesinin maddi imkanlarının kötü olması nedeniyle bir iş arayışına giriyor. Fakat tabii alaylı, yani bir bildiği bir meslek yok, yapabileceği bir iş yok ve kapı kapı geziyor, dükkanlara, restoranlara uğruyor ve iş başvurusunda bulunuyor. Part-time çalışacak, hem okuyacak, hem ailesine destek olacak, hem de temel ihtiyaçlarını karşılayacak. Ve nihayetinde bir restoran zincirleri olan bir restoranın müdürünü iş mülakatında ikna ediyor. Eli yüzü de düzgün olduğu için, diksiyonu iyi olduğu için işe kabul ediliyor. Fakat her iş yeri biliyorsunuz işe aldığı zaman insanlara oranın kurum kültürüyle ilgili, kurallarıyla ilgili bilgi verir. Nihayetinde Maria'ya da dükkanın, yani restoranın müdürü kurumun kültürünü ve uyması gereken kuralları anlatıyor. En önemli kural da Amerika'da biliyorsunuz evsizler var. Homeless diyorlar onlara. Evleri barkları olmayan, işte bazı restoranların bedava kahve ikramı varsa, ekmek, ne bileyim pizza ikramı varsa işte onlardan yararlanmaya çalışan evsizler bunlar. Ama bu restoranın müdürü diyor ki dükkanımıza, restoranımıza bir evsiz gelirse kesinlikle masaya otursa bile servis açmıyoruz, ilgilenmiyoruz, yemek siparişini almıyoruz. Maria soruyor neden? Çünkü diyor ödeme yapmazlar. Eğer garson bir servis açar, ödeyip toz olup giderse biz adisyonu bu servisi açan garsona yazarız diyor. E zaten diyor part-time çalışıyorsun, düşük de bir gelirin olacak. Sakın ha diyor böyle bir hataya, yanılgıya düşme. Peki diyor Maria. Restoranda işte önlüğünü giyiyor, eline işte sipariş kağıdını alıyor, kalemini takıyor ve işe başlıyor. Derken aradan birkaç gün geçiyor ve restorana bir homeless geliyor. Yani evsiz geliyor.
Pejmurde vaziyette, biraz yaşı ileri bir erkek evsiz. Restoranda bir köşede bulduğu boş masaya oturuyor ve beklemeye koyuluyor. Diğer bütün tecrübeli hiçbir garson oradaki o kurala bağlı olarak gidip sipariş almıyor, o evsizle ilgilenmiyor. Bir bardak suyu bile vermiyor. Ama Maria içine dert oluyor, çok üzülüyor ve homeless'un o haline üzülüp yanına sokuluyor. Diyor ki bayım, bir siparişiniz var mı? Menü alabilir miyim diyor evsiz. Menüyü açıyor. Güzel de böyle yani ne çok pahalı ne ucuz bir yemek söylüyor. Yanına içeceğini söylüyor. Belki bir salata söylüyor. Tamam diyor, siparişinizi aldım, birazdan getireceğim. Tabii kameralardan müdür bunu görüyor. Maria siparişi mutfağa verdiğinde müdür hemen odasına çağırıyor. Diyor ki bak Maria, biz sana bu kuralı açıkladık. Bu homeless muhtemelen yemeği yiyecek, hesabı ödemeden tüyecek. Baktığım kadarıyla yirmi dolara varan bir sipariş vermiş. Yemin ediyorum bunu maaşına keserim. Kendin bilirsin diyor. Diyor ki Maria, efendim bunun bilincindeyim. Beni uyardığınız için teşekkür ederim. Ama ben bu ev size bu yemeği ödemezse ben kendi maaşıma ödemeye hazırım diyor. Uzatmayalım. Yemek geliyor. Siparişi evsizin önüne koyuyor ve evsiz çok aç bir şekilde, hızlı bir şekilde yemeğini yerken Maria da diğer masalarla ilgileniyor. Ama bir ara bir dönüp bakıyor ki hakikaten masada oturan o evsiz tüymüş. Çok üzülüyor ama yirmi doları da vereceğine de zaten kafaya koyduğu için ne yapalım, şefin dediği çıktı ama yapacak da bir şey yok diyor. Ve müdürü tam masaya gidip o boşları toplayacakken ben sana demedim mi Maria, bak adam tüydü gitti. Şimdi yirmi doları hesabına yazıyorum. Tamam efendim siz bilirsiniz, söylemiştiniz zaten diyor ve boşları almak için masaya gittiğinde masada boş tabağın altında bir not ve notun da hemen altında paraya benzer böyle bir paranın ucu gibi, doların o hani yeşilimtırak rengi vardır ya, yeşil siyah, onun böyle ucu gibi bir şey görüyor. Allah Allah diyor, sağına soluna bakıyor. Camdan dışarı bakıyor, acaba o homeless burada mı buralarda mı diye bakıyor, kimse yok. Ve tabağı kaldırdığında bir not ve notun altında tam tamına yüz dolar buluyor. yüz doları alıyor, önüne koyuyor ve notu okumak için arka tarafa gidiyor. Notta şöyle yazıyor. Sevgili Maria, öncelikle bir evsize Dükkana giren bir evsize ödeyeceğinden emin olmadığın halde o yemeği hazırlattın, siparişi aldın ve önüme koydun ve benim aç karnımı doyurdun. Sana sonsuz teşekkür ediyorum. Fakat beni tanımıyorsun ama ben burayı, bu mekanı ve seni iyi tanıyorum. Ben işe alındığın, iki üç gün önce işe alındığın bu restoranlar zincirinin sahibi. Evet. Zaman zaman tedbirli kıyafet, böyle homeless'lar gibi giyinir, mağazalarımı denetlerim. Ben mağazalarıma, dükkanıma, restoranıma gelen her müşterinin kim olursa olsun garsonlarıma ve o restoranın müdürlerine mutlaka sipariş almaları gerektiğini ve buna hassasiyet göstermeleri gerektiğini defalarca söylüyor ve uyarıyorum. Anladığım kadarıyla işe yeni alınmışsın, bu konuda uyarılmışsın. Ama sen yine onları dinlemeyip bana yemek siparişimi aldın, getirdin ve karnımı doyurdun. O yüz dolar sana küçük bir hediyedir. Ama yarın seni falanca adresteki ofisime bekliyorum der. Maria bunu okuyunca çok şaşırır, heyecanlanır, eli ayağı birbirine karışır ve kimseye söylemeden ertesi gün izin alır ve restoranın sahibinin olduğu ofise gider. Bir bakar ki o homeless'ın, o adama hiç benzemeyen son derece cool ve karizmatik bir firma sahibiyle karşılaşır. Maria'yı oturtur, sohbet ederler. Ve Maria der ki, davranışından dolayı seni çok takdir ettim. Biraz önce sen gelmeden evvel o restoranın müdürünü işten kovdum. Artık oranın yeni bir müdüre ihtiyacı var. Peki bil bakalım o müdür kimdir? Sevgili Maria sensin der. Gerçek bir hikayedir. LinkedIn'dan okudum, çok keyif aldım. O mağazadaki, o homeless halindeki, o servis açarkenki fotoğraf, kızcağızın o mazbut ve o mütevazi resmini gördüm, gurur duyuyorum. Cemil Meriç'in dediği gibi bir iyilik eğer karşılık için yapılıyorsa en büyük tefeciliktir. Kul bilmiyorsa yaptığınız iyiliği emin olun Allah bilir. Hiçbir insan yaptığı iyiliği başkasına, gücüne, kudretine karşı ona şirin görünmek için yapmasın. İyiliği yapın ve unutun. Emin olun bir gün hiç ummadığınız bir yerde, belki yarın, belki yarından da yakın bir gün karşınıza güzellikleriyle çıkabilir. O yüzden bu hikayeyi çok beğendiğim için sizlerle paylaşma ihtiyacı duydum efendim.
Kalbinizin ekmeğini yemek istiyorsanız insanlara iyilik yapın. Verin, iyilik yapın, kırmayın. Mutlaka kazanan siz ve biz olacağız. Şimdiden de Kurban Bayramınızı en kalbi duygularımla kutluyorum. Mübtedi Mustafa YouTube kanalına gösterdiğiniz ilgi alaka için size şükranlarımı sunuyorum. E bayramda da bir video arası veriyorum. Bayramdan sonra tüm hızıyla videolarımı çekmek istiyorum. Ama bunun için bir şey yapmanız lazım. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.